Merhaba arkadaşlar. Bugün ben de 14 abone olduğu için 14 tane elmas blok koyacağım. Ve hafta sonlarında kendim bu ses kaydedici koymuyorum. Ve böyle edit gibi videolar, şu müzikler koyuyorum işte. Şimdi ben de 14 abone mevcut olduğu için 14 tane elmas blok, evet, koyuyorum. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, böyle bir şey oldu. Yani daha da çok fazla kaplamak daha da iyi olur. Ve beni bu dünyada bana yardım etmek istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.